Merhaba kıymetli yoldaşlarım, hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra kalbimdekikişi tekamül yolu açılımı yapacağız. Az önce bir video çektim. Video kendiliğinden çıktı. Demek ki onların iletilmemesi gerekiyormuş size, nedense bilmiyorum. Yine bir çekmeye çalışacağım videoyu. Şimdi arkadaşlar kanalımız kendimizi geliştirdiğimiz bir kanaldır. Dinlerken ona göre baz alın. Ayna etkisiyle çalışıyor sistem. Okumalarımız da ayna etkisiyle oluyor arkadaşlar. Çünkü bilinç kendinden başka kimseyi görmüyor. O yüzden bizim dönüşmemiz lazım. Özellikle dönüşümlerde sevgi ve aşk bağlantısıyla oluyor biliyorsunuz. Şimdi karşı taraf diye açarım ama senin duygu durum, düşüncelerin ve davranışların çıkar. Hangi tarafı sen uyguluyorsan ona göre dinle açılımını, tamam mı? Kolektif açılımdır biliyorsunuz. Çok ağır süreçler yaşanıyor aşkla alakalı. Hakkın batıldan ayrıldığı bir süreç arkadaşlar. O yüzden adalet artık tepemizde, yani öyle söyleyeyim. Eğer sen yaptıysan seni temizler, karşısı yaptıysa karşıyı temizler. Herkes ektiğini biçer, yani ondan bahseder. Karşısı seninle ilgili hangi duygu, durum ve düşüncede? Az önce çok güzel geldi. Gerçi bu ters geldi. Bunu ters alacağım. Şöyle. Az önce çıkanı ben tekrar etmek istiyorum. Az önce arkadaşlar 2 saniyede duygu durum değiştirdiniz ya. Resmen. Yani çok güzel gelmiş. Az önce ne geldi biliyor musunuz? Ben aktarmak istiyorum. İnşallah bu videoyu çekebilirim şu an. Az önce gelen kartlarda ben seni çok seviyorum. Arkadaşlar yaşadığım şeye bakın ya. Ay resmen karşınızdaki insanlar size yaptıklarından pişman, yerle bir olduğunu Sıla hani resmen söyleme diyorlar bana. Bu arada adım Sıla arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Gizem Sıla ben. Resmi olarak ben çok üzgünüm. O hayatımdaki benim yegane sevgiydi. Sevgiyi alabildiğim, sevgiyi yaşayabildiğim tek insandı. Ve ben çok pişmanım ve ona gitmek istiyorum. Ona bu pişmanlığımı söylemek istiyorum diyen bir karşı taraf varken bir anda video kapandı ve şimdi tekrardan bir açılım yapmak gereksinimi doğdu. Yılmıyorum, <laughs> aktarmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi diyor ki zafer kazanmak istiyorum, kavgaları bitirmek ve artık kutlamak istiyorum devamı gibi geldi seninle aramdaki durumu. Yani bakın egomanya çalıştırdı gene. Gene bir gurur çalıştırdı. Yine bir şey çalıştırdı. Burnu dik tuttu yani. Eğer bunu yapan sensen ona göre al. Ama az önce gerçekten sevginin tanımı sensin benim için. Ben seni gerçekten seviyorum. Ve sana gelmek istiyorum. Gittiğim her yerde, her zaman seni yaşıyorum ve çok pişmanım sensiz gerçekten.
Tadım tuzum yok diyen bir karşı taraf varken hup hemen bunu kapattı. Hemen zihin çalıştırdı. Ve dedi ki işte ben seni kazanmak istiyorum ya da seninle girdiğim bir mücadeleyi kazanmak istiyorum. Bu kavgalar artık bitsin ve biz bir kutlama yapalım dedi. Evet, çok enteresan bir şey yaşıyorum şu anda. Ah yoldaşlarım. Peki siz ne düşünüyorsunuz karşısıyla ilgili? Kupa dörtlüsü, Ermiş ve kılıç şövalyesi. Evet, siz hak istiyorsunuz arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, karşı tarafın davranış şekli sizdeyse karşı taraf sizsiniz. O zaman ona göre dinleyin. Tamam mı? Şimdi beni dinleyen arkadaşlarım, benim senden umudum artık kalmadı. Aşka dair bir umudum kalmadı. Var mısın sen gerçekten ya? Çünkü bak, sürekli savaşıyor seninle. Gördün mü? Çok sert. Sanki kendi egoizmasını çalıştırıyormuş gibi. Bakın az önce çıkan kart duyguları o kadar içerideki resmi olarak aşık olan kartlar geldi arkadaşlar. Ama bunu göstermek yerine şunu göstermeyi seçtiği için siz de umutsuzluğa, yani bir bırakış enerjisine geçmişsiniz artık. Yani sen bana bu aşkı versen ne olur, vermesen ne olur şimdi bu saatten sonra diye bir isteksizliğe girip kendi içime çekildim ben, sana da kılıcı çektim diyorsunuz. Sen mutlu olmak istiyorsun ama şimdi ben diyorsunuz kılıcı çektim. Yani yok canım öyle diyorsunuz daha doğrusu. Duygularını göster adam gibi, adam akıllı o içindeki şeyleri bana bir söyle. Hissettiğim, çünkü ben bunları hissediyorum. O hissettiğim o sevgiyi bana adam akıllı, o pişmanlıklarını, o özrünü adam akıllı söyle. Ben de sana bu kılıcı kaldırmayayım diyorsunuz siz de. Ben içime çekildim arkadaş diyorsunuz siz. Ben kendi yolculuğuma geldim. Sizde de bu arada az önce çekemediğim videoda güneş kartıyla geldi ve ölüm kartı da çıktı. Yani ya dönüşürsün ya dönüşürsün. Ben hak yoluna revan oldum. Ben hakikate revan olmuşum zaten. Yani gerçek misin değil misin, bir isteğim var, o da Allah'a emanet bıraktım. Yani dönüşürsen gelirsin. Çünkü benim elimi kolumu ayağımı bağladın sen diyorsunuz. Yani bir önceki videodaki açılımda çekemediğim. Siz de öyle söylüyorsunuz. Ben senin için her şeyi yaptım zaten. Ben bu ilişki için elimden gelen her şeyi yaptım ama sen benim elimi kolumu ayağımı bağladın, artık yapabileceğim bir şey kalmadı. Ve hatta sanki hissediyorsunuz ki sistem sizi tutuyor artık arkadaşlar. Yani arayacaksanız aramıyorsunuz, soracaksanız sormuyorsunuz, gidecekseniz yanına gitmiyorsunuz gibi gibi düşünün. Çünkü artık benim arkadaşlarım kendi özüne doğru yolculuğu seçmişler. Ben kendi özüme gideyim de sen ister gel ister gelme, nasipse olur, olmazsa da olmaz.
Diye bir baş kaldırış yaşıyorsunuz arkadaşlar. Bu da çok güzel bir şey. Ama karşıdaki kişiler bakın ikilik ile birlikte duygularını göstermeyip daha böyle sanki size güvensizlik arz edecek davranışlarda bulunuyor gibi gözüküyorlar. Ama hakikat o değil yoldaşlarım. Lakin şu konuda evet haklısınız. Ya geleceksen adam gibi gel. İçin dışın bir oynama bana. Tamam mı? Siz böyle söylüyorsunuz mesela. Bunu diyen kimse artık. Hangi tarafsa. Haklısınız da. Peki şu an aradaki bağı açacağım. Bağ ne durumda? Evet arkadaşlar, kalbinizdeki kişilerin birçoğu evli ya da siz evlisiniz. Çünkü burada bir aile sorumluluğu var. Evet, aranızdaki bağda birçok arkadaşım kalbindeki kişi evli ya da kendiniz evlisiniz. Bu konuyla alakalı bir tercih yapmadığınız müddetçe yorgun olduğunuz bir bağ içerisindesiniz. İki tarafın da bekar olduğu bir durum söz konusuysa ailelerden ötürü yüklenmiş olan sorumluluklar artık belinizi bükmüş ve aile karmalarından kurtulacağınız bir seçim arifesine geldiğiniz bir süre zarfındasınız. Aradaki bağ şu an bu şekilde işliyor gibi gözüküyor. Artık bir tercih yapılması gerekiyor yoldaşlarım. Zaman bu zamana doğru yaklaşmış gibi gözüküyor aradaki bağda. Peki, evet. Karşıdaki kişi bize ne söylemek, kalbimizdeki kişi bize ne söylemek ister arkadaşlar? Ya seni kazanmak istiyorum. Sen benim yıldızımsın. Artık şifalanmak, yani bana güvenmeni istiyorum. Sana güvenilir adımlar atmak istiyorum. Gerçekten başarmak istiyorum ya. Çünkü ben seni seviyorum. Çünkü az önce arkadaşlar videoyu kapattırdılar resmen. Elim dokundu gidiverdi video. Ne olduğumu şaşırdım ya. Ve orada gerçekten seven insanlar vardı. Yani dediğim gibi karşıdaki kişi aşırı pişmanlık, azap duyan, vicdan azabı duyan sizseniz karşıdaki kişi diye okuduğumuzda sizsiniz arkadaşlar. Tamam mı? Ona göre alın. Karşıdaki kişiler şimdi diyor ki ben başarmak istiyorum, ben seni kazanmak istiyorum ya. Çünkü sen benim yıldızımsın, sen benim sevdiğim insansın. Evet, bu savaşı kazanmak istiyorum diyor olabilir ama tatlılıkla, yani savaşı bırakırsanız siz kendi içinizde onun da savaşı bıraktığını aslında bir nevi bırakmasını da sağlayabilirsiniz, haberiniz olsun. Ne dedi? İçime döndüm dedi. O kadar çok artık dedi içime döndüm ki belki dışarıya doğru kendimi kapattım. Halim yok. Karar vermem gereken durumlar var. Ve daha sağlıklı ve dikkatli, temkinli adımlarla sana gelmek, ciddi niyetlerle sana gelmek istiyorum. Çünkü ben seninle birlikte bu yolu yürümek için emek vermek istiyorum. Çok ince detaycı da bile olsa daha önce kendime güvenmiyor olabilirdim. Çünkü neden?
Daha önce çok farklıydı. Şimdi ama hak tecelli de ediyor ya arkadaşlar artık. Çünkü ya bence benim yorumumca, bakın hislerimce, Allahu alem, Allah bilir de hissettiğim kadarıyla şöyle. Siz beceremediniz. <laughs> Bana öyle geliyor. Siz beceremediniz, ben devreye giriyorum der gibi bir şey oldu yani. Ha ama iyi ki Allah arkadaşlar ya. Allah olmasa yani ne olurduk bilmem. Şimdi hakkın hakka devredildiği bir süre zarfına illa bugün girilmezse yarın mutlaka girilecek. Yani bunun kaçarı göçeri yok. Kim ne ektiyse zaten onu biçecek. Ama bu süre zarfı içerisinde size de geleceğim. Şimdi karşı tarafın uyanışı gerçekleşiyor gibi gözüküyor. Evet, az önce yaptığım yoruma onay verdiler niteliğinde kart geldi. Adalet tepemizde arkadaşlar ve karşı taraflara evet adalet gelmiş. Eğer karşı taraf durumunu anlattığımda sen uyumlandıysan o kişi sensin. Sana adalet gelmiştir, senin uyanışın. Yani böyle kazımışlardır uyan diye o pişmanlığı, acıyı yaşamanı istemişlerdir. Asıl o kişiyi senin hayatından alıp da değer bilmemişsindir mesela. Ama eğer ters çevir, diğer grup hani siz diye anlattığıma uyumsuyorsan eğer karşı taraflara adalet gelmiş arkadaşlar. Kaçarı yoktu zaten. Bize geldiyse onlar hayli hayli gelir. Evet. Çok güzel geldi. Peki ne yapmanız gerekiyor? Para üçlüsüyle birlikte ustalığı artık dedi biz sana öğrettik diyor Mevla. Arkadaşlar biz sana ustalıkla öğrettik bu ilişki konusunu. Üçlü ilişkiler, kalp kırıklıkları artık adil ol dediler. Yani şunu söylüyor, eğer bir üçlü ilişki içerisinde iseniz sana adil ol dediler. Allah rızası için vazgeç. Bakın bunu benim size aktarmam lazım yoldaşlarım. Allah rızası için vazgeçmek çok önemlidir. Yapabiliyor musun? Yani yapman gereken şey bakın üçlü ilişkiden vazgeçip adil olman konusunda. Çünkü çok sağlıksız bir bilinç yapısına sahip olabilirsiniz arkadaşlar bu durumun sonunda. Yani cesaret isteniyor sizden üçlü ilişki yaşayan arkadaşlarım da. Tamam, bu bir. İkincisi normal diyaloğu olan arkadaşlarım kalp kırıklığı yaşadığınız konuyla alakalı bu konuyla ilgili kendine adil ol dediler ya. Önce kendine adil misin? Sen kendine dağıtabiliyor musun? Çünkü biz sana öğretiyoruz. Hali hazırda bilgileri gönderiyoruz. Sen her alana dağılıyor musun? Yoksa sadece o alana bağlı kalıp, takıntılı kalıp da yoluna ilerleyemiyor musun? Bak görevin var hali hazırda. Yani anlatmaya çalıştığım şey şu.
Kendine bakabiliyor musun? Aşk bir yandan, iş bir yandan, işte hayat meşgalesi bir yandan, her yere biraz zaman ayırman gerekiyor. Yoksa sadece aşkta mı takılı kaldın da kendini toparlayamıyorsun dediler. Adil olmanız gerekiyor arkadaşlar ya. Bu kalp kırıklığınızı adaletle düzeltmeniz gerekecek. Ve dediğim gibi üçlü ilişkiler yaşamak isteyenler ya da yaşamak isteyenler nedir ya? Evet. Üçlü ilişki durumunda olan arkadaşlarım için şunu net söylediler. Sevdiğin insana kavuşmak istiyorsan sevdiğinden önce emin olacaksın. Karşı taraf her ne derse desin. Sen kendini tamamlayıp bir kere gereğini yapman gerekiyor. Üçlü ilişki gerçekten seven insanlar, bakın hakiki sevgide, tamam mı? Şu vardır. Ne kadar seversen sev, sevdiğini bu duruma düşürmezsin. Arkadaşlar kalıba sokuyormuşum gibi geliyor ama ben size gerçek sevdadan bahsediyorum. Gerçek sevda kıyamaz çünkü. Çünkü o sevdanın Allah'tan geldiğini bilir. Asıl kıymet bilmesi gerekenin Hakkü Teala olduğunu bildiği için ekstra karşıdaki kişi zaten değerli olduğundan bu üçlü ilişki kısmına sokamazsınız onu. Hak ettiği değeri ona gösterirsiniz. Anlatabildim mi? Bence çok net işledi şu anda. Bu konuyla alakalı kime mesaj aktarıyorum bilmiyorum ama olay bu. Gerçek sevda için yürek lazım arkadaşlar. Keza zaten gerçekten seven taraf sizseniz ya da karşı tarafsa ne kadar acı bile olsa bu adil davranışı sergileyip birilerinin hayatından çıkar gidersiniz ya da bu sözleri söylersiniz gibi gibi düşünün. Normal diğer arkadaşlarım da, evli çiftler olsun, işte bekar arkadaşlarım olsun, bu arkadaşlarım içinse kalp kırıklığını kendine adil olarak kendi içinde birleşerek, kendi içinde huzura ererek iyileştirmen lazım dediler. Çok net geldi. 3. 5. 4. kişilerin kültürel kalıpların senin kalbini kırmasına müsaade etmeyi bırak dediler. Devam ettim. Evet, bırak dediler, bırak kartı çıktı. Bırak bu işleri dediler. Kendi gücünü eline al, kendi nefsini terbiye et. Çok net geldi mesaj. Tamam mı? Ve kurban bilinci ters geldi, düz almayacağım. Bak bunların hepsi kurban ve yokluk bilincinden kaynaklanıyor. Arkadaşlar tekrar uyarımı yapıyorum.
Denk gelen dinleyecektir bu videoyu, lakin açıklama yaptığımız kesim kolektif açılım olduğu için gerçek sevdalı olanlar zaten biliyorlar. Ama hali hazırda çözmeye çalışan arkadaşlarım içinse terk-i diyar yapmanız gerekecek. Sevdaya, bu Allah'tan gelen bu hakiki sevgiye nasıl ve neyi layık görüyorsun diye soruyorlar sana. Aslında kendine layık olduğun kısma dönüş yaparlar. Kendini gördüğün değere dönüş yapar ve davranışların o şekilde olur aslında. Tamam mı? Bunun için burçlarınızı dinleyin. Kurban bilincinizden uzak durun dediler. Yokluk, yalnızlık, ben layık değilim. Uzak durun. Siz güçlüsünüz gayet de. Size çok güçlü bir karakter ve ruh verildi Allah tarafından. Lütfen bunun kıymetini bilerek lütfen nefsi terbiyeni yap ve uzaklaş dediler. Negatif etki, seni aşağıya çeken durumlardan ve yıkılan kule nefsi terbiyeni mutlak, mutlak yap. Yoksa tak diye seni silkelerler. Tak diye başına bir şey gelir. Allah'ın temizleme ve merhamet ediş şeklidir. Kendi öz değerine gel, kendi nefsine zulmetmekten Allah'a sığın. Şeytanı da ters geldi, ters aldım, şeytanını yen dediler yoldaşlarım. Çok net geldi arkadaşlar. Kendi şeytanınızı yenin, kendi öz değerinize gelin. Neyle yapacakmışsınız? Mevlana dedi ki aşk kurtuluş yolunda bir gemidir. Aşkla sınanan arkadaşlarım, bu aşkın hakikatine geçip kendinizi üzerine bu hakiki takvayı giymediğiniz sürece bu şeytan sürekli aktif kalır. O yüzden aşkla, sevgiyle savaşı bırakıp lütfen beni dinleyen arkadaşlarım, savaşı bırakıp aşk ve sevgi enerjisiyle yaşama geçin. İster kavuşabilin, ister kavuşamayın ama hakikate götüren kişi ise, Hak-ı Teâlâ'yı bulduran kişi ise bu kişiler bir kere zaten o üçlü durumları yaşayan ya da üçüncü bir durumdan ötürü kafanızı karıştırdığınız durumlar varsa hepsinden uzaklaşmanız lazım. Şeytan bilinci arkadaşlar, tamam mı? Aşk kurtuluş yolunda bir gemidir. Kendi özüne seni getirecek olan şeydir dedi. Allah'a şükürler olsun bu sevdayı size verdiği için kıymet bilmeyi dileyin arkadaşlar ve kendi nefsime zulümden sana sığınıyorum Allah'ım diyebilirsiniz. Çok açık ve net geldi mesajlar. Aslında çok daha fazla şey söylerdim ama kolektif olduğu için daha da böyle dallandırıp budaklandırmayalım. Enerji dağılmasın. Çok net geldi bilgiler. Birebir kendinize uyum sağlasın istiyorsanız benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Ve bu kalbimdekikişi tekamül yolu açılımı özellikle kişisel gelişim detaylı açılımıyla combo olarak almanızı tavsiye ediyorum. Çünkü sizin bu hayattaki düşünce ve bilinç okumanız genelde kişisel gelişim detaylı ve genel açılımlarda çıkıyor arkadaşlar. Ve ekstra yanına kalbimdekikişi tekamül yolu ya da ilişki terapisi alabilirsiniz. Şifa olsun yoldaşlarım. Bana bireysel danışmanlık için ulaşmak istiyorsanız hemen videonun açıklamalar kısmına şeyi koyuyorum. Instagram ve e-mail adreslerimi koyuyorum. Oradan ulaşabilirsiniz yoldaşlarım. Şifa olsun. Hoşça kalın.